Gübre fiyatları geçtiğimiz yıl patladı. Onun için de çiftçi tarlasına ekim döneminde gübre atamadı. Öyle ki bir yıl öncesi bin sekiz yüz lira olan üre gübre on yedi bin liraya, D A P gübre iki bin dört yüz liradan on yedi bin liraya fırladı ve çiftçi ekim zamanında ne yazık ki taban gübresini atamadı. Böylece ekimi yaptı ama verim düşecek, gübresiz ekim yaptı ya da çok az gübre attı. Ben de bakana bir soru önergesi verdim. Bu gübrelerin fiyatlarına müdahale edecek misiniz? Çiftçi gübreyi atamıyor dedim. Bakan verdiği yanıtta dünyada gübre fiyatlarının yüzde dört yüz kırk sekiz arttığını, Türkiye'de ise yüzde üç yüz kırk iki arttığını belirterek Türkiye'deki artışı olağanmış gibi gösterdi ve gübreyle ilgili bir düzenleme yapma konusunu da yanıtsız bıraktı. Oysa ülkemizde gübre fiyatlarındaki artış nedeniyle çiftçiler toprakla tohumu buluştururken gübre atamamıştı. Şimdi üst gübrenin atılma zamanı geliyor. Üst gübrede olsun fiyatlar düşmeli. Ülkemizde çiftçinin verim alabilmesi için toprağa mutlaka gübre atması lazım. Gübre çeşitler içinde amonyum sülfat bir yıl önce bin yüz lirayken şu anda tonu altı bin liradan, can gübre bin yüz altmış lirayken tonu altı bin liradan, D A P gübre iki bin yüz kırk liradan bugün için on bir bin liraya düşse de gene çiftçinin kullanabileceği fiyatın üstünde bir fiyatla satılıyor. Üre gübre de bin sekiz yüz liradan on bin yedi yüz liraya şu anda satışı sağlanıyor. yirmi yirmi gübre içinde iki bin yüz kırk liradan yedi bin yedi yüz liraya fiyat çıkmış durumda. Verim için mutlak surette çiftçiye gübrede destek verilmeli, fiyatı düşürülmeli ve bu yıl rekolte ve verim kaybının önüne geçmek için çiftçiye gübrede gerekirse ücretsiz gübre dağıtımı sağlanmalı. Çünkü çoğu bölgede çiftçi toprakta tohumu gübresiz buluşturdu. Şimdi üst gübre atma zamanı. Bakanlık mutlak surette bu konuda müdahale etmesi lazım. Siz gübre atabildiniz mi?
Yok vekilim, atamadık.
Fiyatlar yüksek olduğu için kullanmadınız.
Yüksek, evet.
Eğer fiyat uygun olursa gübreyi kullanırsınız.
Kullanmadık. Evet vekilim, kullanacağız. Eğer yüksek olursa kullanmayacağız, öyle ekeceğiz. Ya da iç, iç ekmeyeceğiz.
O zaman da verim düşecek.
Ya da iç ekmeyeceğiz, bakacağız. Ekmeği.
Çiftçilik çok zor durumda diyor.
Evet, şu an zor durumda çiftçilik.
Traktör var, tarla var ama giderler arttığı için neredeyse çiftçilik yapamaz hale geldiniz.
Evet zaten mazot falan zor durumdayız şu an. Mazot da yüksek, şey yüksek, her şey yüksek şu an başka.
Mazot yüksek, sulama suyunun elektrik parası yüksek, tohum yüksek ama en çok yüksek olan da gübre.
Elektrik falan hep yüksek. Gübre evet.